İki elde bir basılıyor bir de iki elle yani söyle.
Düşlerinde büyürüm kabus.
Ağlattı la bizi.
Vay be.
Vay be. Yeri geldi ağlattın, yeri geldi güldürdün Jurox'tan.
Getir! Bana sevdiğimi geri getirebilir misin?
Senin sevgiline giden yollara taksimetre çok yatar.
Adam yıllardır bu anı
Bütün kötülükleri, bütün yağan doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Bu çok iyi ya.
Beni alıkoyamazsınız. Milletvekillerini alıkoyamazsınız. Bunu biliyorsunuz. İsminizi söyler misiniz?
Edremit İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Sabri Erdoğan.
Bilir miyim onu?
Bir yılda şirketi tam iki kat büyük bir şirket yaptım. Anan şahit, ben de seni 4 dakikada arabanın arka koltuğunda yaptım.
Nezer hoş
Çakır. 39 say.
Sen de sülaleni say.
Oy. Oy racon.